Ee, daha önce de söylediğim gibi açıkçası buradaki ben kendi bireysel performansıma bakmıyorum. Daha önceki röportajlarımda söylemiştim. Benim için önemli olan takımın kazanıp kazanmadığı. Eğer iyi performans gösteriyorsam ve takım kazanıyorsa ne mutlu bana. Kötü performans gösteriyorsam ve takım kazanıyorsa yine aynı şekilde ne kadar mutlu bana. Önemli olan Galatasaray'ın ne yaptığı bu arada. Hayır, özel olarak yani ona hazırlanmadım. Ee, sadece kendi gücümü biliyorum ve ikili mücadelelerde neler yapabileceğimi biliyorum. Ee, özel bir şey hazırlamadım ona karşı. Ee, takım hazırlığını yaptık ve o şekilde sahaya çıktık. Burada akşam tek sevinemediğim şey bu akşam kazanamadık, berabere kaldık. Bir tek mutsuz olduğum nokta bu. Sakatlanmamdan e, korkuyorsunuz herhalde. Geçen seneden beri sakatlanmadım. Ayrıca sakatlansam bile de benim yerime geçecek çok iyi oyuncularımız var. Bundan önce de defansımız iyiydi e, ve iyi bir şekilde devam ediyorlardı. E, şimdi e, hani gol yemiyoruz e, ve bunun e, devamında da gol atıyoruz ve bu şekilde takım yeniyor. Hani defansif bir katkı var dersek eğer bu noktada var. Benim için önemli olan e, şu anda e, iyi bir takım kurduk ve iyi bir şekilde devam ediyoruz. E, şimdi önümüzde Şampiyonlar Ligi hazırlıkları var. Onlara hazırlanacağız ve ondan sonra sonrasında düşüneceğiz.